Bağ Bölgemizden sınav yapacağımız merkezlerimizde sınav evraklarını taşıyan nakil araçlarımız şu anda yola çıkmaktadır. 534 tane aracımız yola çıkacaktır. Her bir aracımızda elektromekanik kilit ve araç takip sistemi bulunmaktadır. Elektromekanik kilit sınav yapacağımız günün gecesinde emniyet güçlerinin eşliğinde Ankara'dan vereceğimiz talimatla açılacaktır. Araç takip sistemi ile araçlarımızın gene e, yollardaki güzelgahlara uyup uymadıklarını, durup durmadıklarını, eğer dururlarsa 15 dakikadan fazla durdurlar kontrol edip eğer herhangi bir olumsuzluk olduğu anda da onlara müdahale ediyoruz. sınav koordinasyon merkezimiz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz tüm Türkiye'de ve Kıbrıs'a dahil olmak üzere 228 sınav merkezinin görüntüleri. Şehirler arası sınav evraklarını taşıyan araç nakil, nakil araçlarımız bu merkezlere gelmekte ve bu merkezlerden Ambient be kamerayla onlar görüntülenmektedirler. Gördüğünüz gibi şu anda tüm Türkiye'yi bu kamera üzerinden görüyorsunuz. İl il, ilçe ilçe tüm sınav merkezlerimiz, araçlarımız buraya yaklaşmakta. Her aracımızda bildiğimiz gibi araç takip sistemimizle beraber ve sınav merkezlerimizin olduğu yerlerde de kamerayla 24 saat onları kontrol ediyoruz, takip ediyoruz. Bunların yanında da burada da aynı zamanda emniyet görevlerimiz ve ÖSYM'den kurye görevlerimiz de burada bulmakla beraber sınav araçlarımızı her an takip ediyoruz burada. Görmüş olduğumuz harita Türkiye haritası sınav evraklarını taşıyan araçlarımızın şu andaki yollardaki durumu. Bu sarı renkler, yeşil renkler araç yoğunluğumuzu göstermektedir. Eğer bu yol üzerindeki rota üzerindeki aracımız herhangi bir anda durursa aracımız, kır bu rengimiz kırmızı hale geliyor. Kırmızı hale geldikten sonra eğer belli bir süre uzunluğunda kırmızı halde devam ederse hem biz buradan ilgili araca müdahale ediyoruz. Ve bu araçlarımızı biz an be an kontrol ediyoruz. Eğer araç rotanın dışına çıkarsa da gene biz bu haritadan bunları izliyoruz. Dolayısıyla bu araçlarımız sınav merkezimizden ilgili sınav merkezinin yapılacağı yere kadar ki takiplerimizi şu anda görmekteyiz. Gördüğünüz gibi iki tane aracımız Kuzey Marmara Otoyolu yolu üzerindeler. Hız göstergelerini görüyorsunuz. Biz araçlarımızı bu şekilde an be an takip ediyoruz. Araçlarımızın belli bir hızın üzerine çıkmamasını istiyoruz. Belli bir hızın üzerine çıktığı andan itibaren bu ekranda bize uyarı geliyor. Dolayısıyla sınav evraklarını taşıyan araçlarımızın ilgili sınav merkezine güvenli bir şekilde ulaşmalarını amaçlıyoruz bu ekran yardımıyla. arkadaşların 45 günlük dile kolay, tüm Türkiye için vermiş olduğu emeklerin karşılığını görmek hakikaten benim için mutluluk verici. İnşallah tüm Türkiye'de bunu bu vesileyle gördü. Öncelikle arkadaşlarıma sorunsuz, gayet güzel bir YKS 2023 süreci tamamladığı için teşekkür ediyorum. Hepinize çok sağ olun. Ellerinize sağlık. Mükemmel bir sınav oldu. Velilere de, ailelere de hasreten teşekkür ediyoruz. 45 gündür eşlerinizi, çocuklarınızı, yavrularınızı beklediniz. Sabırla beklediniz. Metanetle beklediniz. Böyle güzel mutlu anları hep beraber görüyoruz. Ben de içeride ağladım açık konuşayım. Dayanamadım çünkü. İnşallah yine nice nice YKS'ler bu şekilde sorunsuz güzel olur. Ve Türkiye'nin yarınları bizler sayesinde, sizler sayesinde güzel yarınlar olur diyorum ve hepinize... Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu güzel buluşma için çok sağ olun.